Benim annesi işe gidince anneannesiyle parka mı gidiyormuş? Ha?
Mecburen.
Tatlım. Hı?
Anneciğim suyu, sütü, emziği hepsi içinde. Beziyle fanilası da burada.
Zincir, takoz, çekme halatı da koy Candan, yolda çevirme olabilir.
Bu ne?
Şarj aletim. Evde şarj edemedim de hani çay bahçesine falan oturursak diye. Ay benim telefonumun şarjı çok çabuk bitiyor.
Biter tabii. Yeni ergenler gibi elinden düşürmüyorsun ki bit bit bit.
Ne yapayım? Çevrem çok geniş. Mesajlaşıyorum, like'laşıyorum. Çok arkadaşım var canım.
Benim de çevrem geniş, şu telefonu bana ver.
Ay sen şunu ver, ben işi garantiye alayım. Bekle, 5 dakika şarj edeyim.
Hayır hayır, ben bekleyemem. Benim acelem var, ben gidiyorum.
Ben gidiyorum.
Güle güle Candan, beni merak etme.
İyi tamam, hadi git. Ay, neredeydi priz? Heh.
Sen prizi arayacaksın da bulacaksın da şarja takacaksın da oho geçer zaman.
Ah. Telefon. Tamam döne döne. Döne kıpıldama kıpıldama.
Üçüncü katın camlarını siliyordum, birden gözüm kararı verdi.
Acıyor mu?
Yok yok, ben kendim iyiyim de biraz sırtım ağrıyor. Ona da sıcak ütü basarım, iyi gelir.
Hayır sakın kıpıldama, iç kanama olabilir. Ben hemen ambulans çağıracağım. Kıpıldama sen. Ben konuştum, cerrahiden Doktor Metin Bey bakacak. Ondan sonra da dahiliyeye götürün, tahlil yapsınlar.
Ay, moraran yerleri için birazcık ekmek çiğneyip koysaydınız hemşire hanım.
Ya Suzan getirdim park ettin beni buraya, unuttun gittin ya güzelim. Yemimi suyumu verip beni evde bıraksaydın o da olurmuş, tövbe yarabbim.
Ay, ay yakışıklı torunumla bir resim çekeyim, paylaşayım. Heh, şöyle.
Ya çekme Suzan, çekme ya. İnsanın özel hayatı diye bir şey var. Tam altıma dolduruyordum. Ya bir dur. Gelip ben senin tuvalette resmini çekiyor muyum? Paylaşıyor muyum? Olur mu öyle şey? Çekme ne olur.
Ah. Ah.